Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemler konusunun karmaşık sayılar alt başlığıyla konumuza devam ediyoruz. Bakın şimdi karmaşık sayılar dememizin asıl nedeni şudur. Ax kare artı bx artı c denkleminde biz köklerle alakalı 3 tane durum söz konusu olduğunu söylemiştik. Delta sıfırdan büyükse 2 tane kök vardı. Delta eşittir sıfırsa bir tane kök vardı. Çakışık diyorduk biz buna. Delta sıfırdan küçük ise burada reel kök yok diyorduk. Burada reel kök yok anlamını taşıyan ifade aslında karmaşık köklerin olduğunu söylüyorduk. Peki o zaman hadi tanımdan başlayalım. A ve B gerçel sayı olmak üzere ve i kare eşittir eksi 1 şeklinde yazıldığı anda z eşittir a artı b biçiminde ifade edilen z sayısına karmaşık sayı denir ve c harfi ile gösterilir. Karmaşık sayılar kümesi bütün sayı gruplarının en büyüğü olaraktan da söyleyebiliyoruz. Bakın şimdi z eşittir a artı ib şeklinde yazılmış. Buradaki reel kısım RZ dediğim ifade aslında karmaşık sayının reel kısmını söyler. Yani i'siz kısım olaraktan söylerim. İmajiner kısım ise bu sefer i'li kısmın katsayısı olaraktan söyleyebiliyoruz. Bir de burada küçük bir parantez açalım. Arkadaşlar reel z demek aslında bizim bildiğimiz x ekseni üzerindeki olan kısım olaraktan söyleyebilirim. Y ekseni de bildiğimiz imajiner olaraktan da söylenebiliyor. Peki hadi bunlarla alakalı örneklere geçelim. Z eşittir Z1 eşittir kök içinde eksi 4 artı 3. dereceden kök eksi 8 olaraktan verilmiş reel ve imajiner kısımlarını bulalım. Bakın şimdi herhangi bir ifadede ben i kare eksi 1 dedim ancak şu şekilde de karşınıza gelebilir. I eşittir kök eksi 1 şeklinde de karşınıza gelebiliyor. O zaman ben burada ifademi şöyle yazsam. Eksi 1 çarpı 4 artı, dikkat edin bu adam zaten küp. Küp olduğu için içi negatif olabiliyor ama kökün derecesi çift olduğu anda hiçbir zaman içi negatif olamaz. O zaman burası direkt dışarı ne olaraktan gelecek? Eksi 2. Peki eksi 1 gördüğüm yere ben eğer i kare yazarsam kök içinde 4 i kare eksi 2 olaraktan düzenledim. 4 dışarı 2 diye geldi. İ kare zaten dışarı i olaraktan geldiği şekilde yazarsam eksi 2'dir. O zaman buradan reel z1 kaça eşit oldu? Eksi 2'ye. İmajiner z1 de kaça eşit oldu? Artı 2'ye. Hemen yan tarafa geliyorum. W diye bir karmaşık sayı vermişim. Kök 9 dışarı direkt 3 diye çıkar. Eksi ama dikkat edin eksi 16. Kökün derecesi çift olduğu için ben bu ifadeyi kök içinde 16 çarpı eksi 1 diye yazıyorum. 16 dışarı 4 diye geldi. Kök eksi 1 oldu. 3 eksi şeklinde yazdım.
Peki 3 eksi 4 çarpı eksi 1 demek i anlamına geliyordu. İ şeklinde yazarsam 3 eksi 4i şeklinde düzenleyebiliyorum. Peki son duruma geldim. Son durumda da Z2 karmaşık sayısının reel ve imajiner kısımları bulalım. Bu arada bunun reel kısmını söylemedik. Reel kısmı 3, imajiner kısmı eksi 4. Peki hemen geldik son soruya. Z2 karmaşık sayısı verilmiş. Kök içinde eksi 16 olaraktan söylüyor. Direkt zaten bunu biz yan tarafta çözmüştük. Burası 4i'ydi. Kök 4 diyor. Dışarı 2 diye çıkar. 3. dereceden kök eksi 8 olaraktan verilmiş. Bu da zaten dışarı olaraktan geliyordu? Eksi 2. Sadeleştirdim. Yani artı 2 ile eksi 2 birbirini götürdü. Reel Z2 sıfırdır. İmajiner Z2 de kaça eşit oldu? 4'e eşit olabilir. Hemen geldim ikinci örneğe. Bakın şimdi size herhangi bir ifadede köklerini bulunuz dediği anda dikkat edin. Eğer bu ifade yoksa bu ifadenin kökleri delta sıfırdan küçük olduğu için reel kök yoktur dersiniz. Nereden anladım bunu? 5'e 1 dedim, hiçbir türlü açılamadığı için delta'ya baktım. Delta b kare eksi 4ac. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 5'ten dikkat edin delta kaça eşit oldu? Eksi 16'ya. Delta negatifse reel kök yoktu. Karmaşık kök vardı. O zaman ben bu kökleri bulmak istiyorsam x1 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde yazabilirim. Ya da ikinci kök neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Hemen yerlerine yazalım. Öncelikli olaraktan şu kök deltayı bulalım. Yani kök eksi 16'yı bulalım. Bu da nedir? 16 çarpı i kare diye yazarım. Bu da dışarı ne olaraktan çıkar? 4i olaraktan dışarı çıkabiliyor. O zaman yerine yazdım. 2 eksi 4i bölü 2 ya da dikkat edin 2 artı 4i bölü 2. Bu birinci kök oldu. Şu da ikinci kök oldu. Birinci kökü düzenlersem 2 ile sadeleştirdim. 1 eksi 2i. İkinci kökte ne oldu? 1 artı 2i. Bir şey dikkatinizi çekmiş olması lazım. Bu ifadeler birbirinin eşleniği durumuna geldi. Yani bizim aslında x eksi y çarpı x artı y biçimindeki köklü sayılardaki eşlenik durumuna benzediği için demek ki ben bir tane kökü bulsam ikinci kök zaten bunun eşleniği olaraktan karşımıza gelecek. Peki o zaman hemen üçüncü örneğe geçelim.
Üçüncü örnekte kök 2 çarpı kök eksi 5 çarpı kök 10 olaraktan verilmiş ve şu yandaki ifadeyi söylemiş. Bu demiş ki işlemlerini bulunuz. Peki arkadaşlar, öncelikli olaraktan dikkat edin. Köklü sayılarda çarpma işlemi yapmak istiyorsanız önce içini pozitif yapacaksınız. Yani ben bu ifadeyi kök 2 çarpı kök eksi 1 çarpı 5 çarpı kök eksi 1 çarpı 10 diye düzenlerim. Eksi 1 gördüğüm yere i kare eşittir eksi 1 olduğu için gelirim buralarda i kare yazarım. Kök 2 çarpı kök 5 i kare çarpı kök 10 i kare. Şimdi dikkat edin. Kök 2 aynen dursun. Kök 5 i karede i dışarı çıkar. Kök 5 içeride kalır. Kök 10 i karede i dışarı çıkar. Kök 10 içeride kaldı. Peki dikkat ediyorum. Kök 5 ile 5'i kök 2'yi çarparsam, kök 5 ile kök 2'yi çarparsam kök 10 yapar. Burada bir tane daha kök 10 vardı. İ ile i'yi çarptım. İ kare. Kök 10 ile kök 10'u çarparsam 10. İ kare de neye eşitti? Eksiye eşitti. O yüzden cevabım eksi 10 olaraktan bulunabilir. Peki aynı mantıkla hemen şuraya çözelim. Kök eksi 9, kök 16, eksi 16, kök eksi 4. Hemen yazalım. Derim ki bu ifadeye ben 9 tane i kare kök içinde. Kök içinde 16 tane i kare bölü kök içinde 4 tane i kare. 9 i kare dışarı 3i diye çıkar. 16 i kare dışarı 4i diye çıkar. Aşağıda da 4 i kare dışarı 2i olaraktan çıkar. Sadeleştirmemizi yapalım. Şurası 2, i'lerden bir tanesi gitti. 3 ile 2'yi çarptım 6. 6i olaraktan cevabı bulabiliriz. Peki imajiner sayının kuvvetlerine bakalım. Burası birazcık daha önemli. Çok büyük sayılarda nasıl yapıldığını öğrenmemiz gerekiyor. İ üzeri 1'in i olduğunu biliyorum. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. İ küpü bulmak istiyorsam aslında ben i küp ifadesini i kare çarpı i şeklinde yazabiliyorum. İ kare neydi? Eksi 1'di. İ ile çarparsam eksi i. İ üzeri 4 de i kare çarpı i kare diye düşünebilirim. Ya da i karenin karesi olarak düşünürsem eksi 1 çarpı eksi 1'den cevabımız direkt 1'dir. Peki biz devam edecek olursak i üzeri 5'e ben ne demek zorundayım? İ üzeri 4 çarpı i diyebilirim. İ üzeri 4 neydi? 1'di. O zaman burası i'dir. Şimdi dikkat edin. Başa tekrardan döndük. Yani bir periyot yakaladık. Periyot kaçta yakaladım ben? 4'te. O zaman ben her zaman 4'ün katlarında 1 olduğunu biliyorum ve diğer durumlarda da onu istediğim şekilde yazabilirim. Mesela şu soruda toplamının sonucu kaçtır diye soruyor. İ üzeri 13'ü bulmak istiyorsanız önce şunu yapacaksınız. Hemen 13'ü 4'e böleceğim. 4'e bölünce 4 kere 3 12, kalan ne? 1. Yani ben i üzeri 13'ü şu şekilde yazabilirim. İ kübün i üzeri 4'ün kübü çarpı i şeklinde yazabiliyorum. Artı i üzeri 14'ü de ben i üzeri 4'ün kübü çarpı i kare diye yazarım. İ üzeri 15'i de i üzeri 4'ün kübü çarpı i küp olaraktan yazabilirim. Artı i üzeri 16'da i üzeri 4'ün 4. kuvveti. İ üzeri 4 1'di. 1 ile 1'in kübü 1 olduğu için i kalır. Artı i üzeri 4 1'de 1'in kübü 1, i kare var. İ kare eksi 1'di. Artı i üzeri 4'ün kübü zaten burası 1 yapıyor. İ küp neydi? Eksi i'di. Artı i üzeri 4 zaten 1'di. 1'in 4. kuvveti her zaman 1'dir. Peki dikkat edin. Eksi 1 ile artı 1 gitti. Eksi i ile artı i gitti. Ve cevabımız 0'a eşit olabilir. İ kare eksi 1 olmak üzere 1 artı i'nin karesi eksi 1 eksi i'nin karesi işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada hemen bir iki kare farkını kullanabiliyorum. Çünkü şu ifadeye a dersem burası b olsa iki sayının karelerinin farkı, yani iki kare farkı olaraktan düşünürsem önce bir toplamlarını yazalım. Sonra bir de farklarını yazalım. 1 eksi i. Topladığım anda i'ler gitti. 1 ile 1'i topladım 2. Sonra şurada içeri dağıtırsam 1 artı i eksi 1 artı i diye yazdım. Şunlar da birbirini sadeleştirirse i ile i'yi toplarsam 2i. Çarptığım anda cevap kaça eşit olur? 4i olaraktan bulunabilir. Peki ikinci yolda ne yapabilirdim? 1 artı i'nin parantez karesini açabilirdiniz. Neydi bu? Birincinin karesi 1 artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2i artı ikincinin karesi. İ kare zaten neydi? Eksi 1'di. Eksi 1 ile artı 1 birbirini sadeleştirir. O zaman 1 artı 2, 1 artı i'nin karesi neye eşittir? 2i olaraktan bulurdun. 1 eksi i'nin karesini de yazabilirsiniz. Hemen örnek 3'e geldim. N elemandır. Doğal sayı olaraktan verilmiş ve bu tarz ifadelerde işlemin sonucu kaça eşittir diye soruyor. Gençler her zaman i'nin kuvvetlerini hep 4'ün kuvvetleri olaraktan yazmamız yeterlidir. O zaman ben bu ifadeyi i üzeri 4 çarpı i küp olaraktan yazabilirim. Artı şu yandaki ifadeyi i üzeri 8 çarpı 8n çarpı i üzeri 17 diye yazarım. Artı i üzeri 12 çarpı i üzeri 41 şeklinde bu ifadeyi düzenleyebiliyorum. Şimdi dikkat edin. İ üzeri 4n'ler daima 4'ün bir katı olduğu için bunlar tamamıyla cevabı 1 gelecek. İ küp neydi?
Eksi i'di. İ üzeri 17. Hemen 17'yi 4'e bölüyorum. 4 kere 4 16. Kalan ne? 1. Demek ki buradan da ne gelecek? İ üzeri 1'den i gelir. 41'i de 4'e bölersem 10 kere var der 40 yapar. Kalan nedir gene? 1'dir. Yani buradan da artı i gelecek. Birer tanesi giderse cevabımız i olaraktan bulunabilir. Gelelim dördüncü soruya. 1 artı i üzeri 5 şeklinde bir ifade verilmiş. Çarpımı sonucu kaça eşittir? Bu tarz ifadelerde öncelikli olarak yapmamız gereken i üzeri 5'lerin değerlerini bulalım. İ üzeri 5 hemen yan tarafta bulalım. İ üzeri 4 çarpı i'dir. Burası 1 olduğu için 1 artı i. Çarpı i üzeri 15, i üzeri 12 çarpı i küp olaraktan yazılabilir. İ üzeri 12 1'di. İ küp neydi? Eksi i'di. Demek ki burası 1 eksi i'dir. Çarpı 2 artı i üzeri 21. Dikkat edin. 4'e tam bölsem 5 kere var. Kalan 1'dir. Yani i üzeri 2 artı i'dir. Çarpı o zaman yan tarafta 2 eksi i gelecek kesinlikle. Hemen bakalım. 51'i 4'e bölsem 1 kere var 4. 11'de 2 kere var 8. Kalan ne? 3. İ küp de neydi? Eksi i'ydi. Peki o zaman hadi çarpalım. 1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile i'yi çarptım eksi i. İ ile 1'i çarptım artı i. İ ile i'yi çarptım i kare. Önünde bir eksi vardı. Eksi i kare yapar. O zaman artı ile eksi i birbirini götürdü. İ kare eksi 1 de önünde bir eksi olduğu için artı oldu. 1 ile 1 toplarsam 2'dir. Peki o zaman şimdi yan tarafta uzun halini kullandık. Sıra kısa haline bakalım. 2 artı i çarpı 2 eksi i de ben direkt 2 kare farkını düşünürsem 2'nin karesi artı eksi i'nin karesi gibi yazılabiliyor. O zaman 4 artı burası zaten 1 yapar. 4 artı 1'den de cevap direkt 5'tir. Çarparsak da cevabımız 10 olaraktan bulunabilir.